Darwinnunez kimdir? Kimin oğludur? Nerelidir? Bu adam da nereden çıktı diyorsanız Zıvana Spor'un yeni bölümü için yerinizi alın. Darwin Gabriel Núñez Ribeiro yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Uruguay'ın sadece kırk beş bin nüfuslu Artigas şehrinde dünyaya geldi. Ne demiş Sir Yılmaz Vural? Küçük şehirlerden büyük adamlar çıkar. İşte o büyük adamlardan birisi de Darwinnunez. Ah be Yılmaz hocam, yine haklısın, yine haklısın, yine haklısın. Núñez, Peñarol'ün Gençlik Akademisi'nden iki bin on yedide A takıma yükseldi. Peñarol'ü ilk defa duyuyorsanız muhtemelen köy takımı falan zannedeceksiniz. Fakat yanılırsınız. Peñarol beş şampiyonlukla en fazla Copa Libertadores'i kazanan üçüncü takım konumunda. Hatta Eylül iki bin dokuzda kulüp I F F H S tarafından yüzyılın Güney Amerika kulübü seçilmişti. Peñarol'ü bir kenara bırakıp bizim Darwin'e dönelim. Darwin, Peñarol'de iki yılda on dört maça çıkıp dört gol atabildi. Bu harika performansıyla falan demeyin, dört buçuk milyon Amerika Birleşik Devletleri dolarına Ağustos iki bin on dokuzda Peñarol'den İspanyol ikinci Ligi takımı olan Almeria'ya katıldı. Almeria'dan bir yılda otuz maça çıkan Núñez on altı kez fileleri uçurdu ve havalandırdı. İspanya'da fazla durmayan Núñez, iki bin yirmide şu anda Fenerbahçe Teknik Direktörü olan Jorge Jesus'un isteğiyle yirmi dört milyon euroluk rakamla kulüp tarihinin en pahalı transferi olarak beş yıllığına Benfica'ya transfer oldu. O dönemde Uruguaylı oyuncuya yüksek bir bedel ödendiği için eleştirilen Portekizli çalıştırıcı, hızı, iyi bitiriciliği, doğru karar vermesi. Evet biliyorum, kulübün en pahalı transferi oldu. Ancak göreceksiniz, tarihe geçecek rekor bir bonservis bedeliyle satılacak, demişti. Jorge Jesus'un bu öngörüsü en çok Fenerbahçelileri mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Bu yirmi dört milyon euroluk transfer aynı zamanda Almeria'nın ve İspanya ikinci Lig'in en büyük transferiydi. Benfica'ya transfer olduktan on bir gün sonra iki bin yirmi iki bin yirmi bir UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda maçın altmış beşinci dakikasında Pedrinho'nun yerine P A O K karşısında iki bir yenildikleri maçta kulüpteki ilk maçına çıktı. yirmi iki Ekim'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir UEFA Avrupa Ligi grup aşaması maçında Lech Poznan'ı deplasmanda dört iki yendikleri maçta hat-trick yaparak kulüpteki ilk gollerini attı. dört gün sonra Belenenses karşısında evinde iki sıfır kazandıkları galibiyette Portekiz Ligi'ndeki ilk golünü attı. üç Aralık'ta Covid on dokuzdan dolayı üç hafta ara verildikten sonra Avrupa Ligi grup aşamasında Lech Poznan'a karşı sahaya geri döndü ve Benfica'nın dört sıfır kazandığı galibiyette ikinci golünü attı.
Sezon boyunca virüsün etkileri ve çeşitli sakatlıklarla mücadele etti. Tam tamına dört ay gol atamadı. Yani koronavirüs Nunez'den de bir şeyler götürdü diyebiliriz. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi birde UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk iki golünü Barcelona'yı üç sıfır yendikleri maçta attı ve maçın adamı seçildi. yirmi yedi Kasım'da dokuz kişilik Belenenses takımını yedi sıfır yendikleri maçta Nunez ligdeki ilk hat-trick'ini yaptı. İyi ki dokuz kişilerdi. Ha, neyse. yirmi yedi Şubat'ta Nunez, Benfica adına ligdeki yirminci golünü Vitória de Guimarães'e karşı üç sıfır yendikleri maçta kaydetti. on beş Mart'ta Şampiyonlar Ligi son on altı turu ikinci ayağında Ajax deplasmanında galibiyetin tek golünü attı. dokuz Nisan'da Belenenses karşı üç bir yendikleri galibiyette sezonun üçüncü hat-trick'ini yaptı ve sezondaki toplam gol sayısını otuz bir gole getirdi. Yani abiler, Belenenses diye bir kulüp olmasaydı Nunez şu an Liverpool'a transfer olabilir miydi sizce? Bence olamazdı. Diyelim ve Nunez'in bütün emeklerini çöpe atalım. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool eşleşmesinde iki maçta toplam iki gol atarak toplamda altı gole ulaştı ve Nuno Gomes'in bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunda belirlediği beş gol rekorunu geride bırakarak Benfica'nın Şampiyonlar Ligi tarihinde tüm zamanların en golcü oyuncusu oldu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Primeira Liga sezonunu yirmi sekiz lig maçı yirmi altı golle tamamladı ve Premier Liga'nın en skorer ismi olarak Bola de Prata ödülüne layık görüldü. Nunez'i futbol terimleriyle tanıtmak istersek şu şekilde tanıtabiliriz. Darwin Gabriel Nunez Ribeiro, sağ ayağını kullanan atletik bir oyuncu. Mükemmel hızlanma ve sprint hızı, boş alanları hızlı görmesi, ceza sahası çevresinde keskin hareketler yapabilmesi, topa sert ve düzgün bir şekilde vurabilen, dinamik bir hareket aralığına sahip bir forvet. Jürgen Klopp onun hakkında fiziksel olarak çok güçlü, hızlı ve bitiriciliği çok iyi. Gol pozisyonlarının hepsinde sakin kalabiliyor. Eğer sağlıklı kalabilirse çok büyük bir kariyer onu bekliyor demişti. Evet, bu bölümlük Zıvana Spor bu kadardı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.